Hoş geldin Cio.
Hoş buldum Sultan Hazretleri. Sizleri tebrik ederim efendim. Tüm halkımın ve senatörlerimin hürmetlerini iletirim.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol Cio.
Bunları da bir fetih hediyesi olarak kabul buyurmanızı isterim Sultan Hazretleri.
Lakin bunun için gelmediğini sen de iyi bilirsin, ben de. Senin asıl derdin Galata'ya ne olacağı, değil mi?
Tüm Galata halkı kuşatma boyunca sizin için elinden geleni yaptı. Bundan sonra da elinden geleni yapacaktır Sultan Hazretleri.
Öyle, öyle. Zira Galatalılar gazabımın nedenli büyük olduğunu bilirler. O sebepten bunu yapmak zorunda kaldılar. Lakin verdiğim söze ne kadar sadık kaldığımı bilsinler. Ne Galata'ya ne de meclisinize dokunulmayacak. Dilediğiniz gibi özgürce ticaretinizi yapabilirsiniz.
Tüm halkım adına size minnettarım Sultan Hazretleri.
Yalnız iç işlerinizde böyle bağımsız olacaksınız. Dışarıyla olan tüm işlerde ben ne dersem o.
Siz nasıl uygun görürseniz Sultan Hazretleri.
Hala.
Sizleri Galata'da ağırlamak isteriz Sultan Hazretleri.
İnşallah, inşallah. Diyor.
Hünkârım, bu anlaşmayı yapmanız pek iyi oldu. Zaten tek başlarına hareket edemezlerdi. Lakin
Gene ne de huzursuzsun Çandarlı.
hünkârım, Galatalılara bu imtiyazı verdik. Bu gidelim dediğim mahalle Venedik mahallesidir. Şimdi bu anlaşmayı işitirler ise size karşı gönülleri kırılmış olabilir hünkârım.
Hakkın var. Bekletmeyelim o vakit.
Emru ferman şevketli hünkârımızındır.